Menekşe, bu gacılar darphaneden gelirler galiba. Saç saç bitiremezler parayı. Şunlara bir selam vereyim.
Kavun girdi beynime, kavun çekti nefsime. Altı üstü bal kavunu, önlü de arkalı şah kavunu.
Ah!
Hoplaya koklaya seç kavunu,
Ulan karılar ne sipali saçıyor be. Ulan kimse gaftilemeden ben kapayım şu sipaliyi.
sazları kavun geliyor. Bak şu klarnet
Ulan dişi terminatör. Ne topluyorsun paraları? Bana saçtılar gacılar o paraları.
Lan deli deli konuşma be. Sana ne diye saçacaklar?
Pembe gacısı. Pembe gacısı verirsin o sipalimi. O gacılar bana saçtılar o paraları. Hayranımdırlar.
Ay yaş keçi. Ne dediğini bilmezsin herhalde. Neyine senin hayran olacak bunlar senin?
Öyle deme be pembe. Clark Gable gibi adamım be.
Clark Gable'a. Ulan o Clark Gable'ın kısmı sana uyar böyle de gerisi uymaz canım. Allah'ın ayyaşı. Sen kendini hala yakışıklı mı sanırsın lan?
Ne yani? Yakışıklı değil miyim ben?
Sen en son ne zaman aynaya baktın çok merak ederim ha.
Pembe gacısı haklı galiba abi. Şu halime bak. Saçlar pişmaniye gibi bembeyaz olmuş. Alın açılmış. Gözlerinin altı torba torba. Bizden de geçer artıkım be.
Aman sen bakma o kıskaç gacıya be abi. Çekemez o seni. Kıskandığından öyle der be. Hala artist gibisin maşallah.
Yok be Menekşe. Pembe gacısı haklı. Artık yaşlanmışım. Hiçbir kadın bakmaz bana.
Olur mu ya? Kimin babası be? Kalk bir kahveye çıkalım. Gör bakalım bütün mahallenin gacıları peşinde kuyruk oluyor mu olmuyor mu ha?
Ha? Doğru be Ferhat. Sen bu abimi bir kahveye çıkar. Pembe gacısı moralmanını bozmuş abimi be.
Ben şimdi onun moralmanı düzeltirim. Baba hadi kalk kahveye çıkalım.
Peki öyle olsun be. Çıkalım.
Hadi. Hadi.
Selam.
Selam.
Aleyküm selam.
Oo, hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum vallahi. Ferhat, seninle bir şey konuşacaktım.
Konuşalım Rıza.
Hayırdır, ne konuşacaksın?
Yunus Baba bize bir müsaade edersen Ferhat'la özel bir şey konuşacağız, gel.
Şşş. Lan dallama. Bu bünyenin evladı bu bünyeden konuşmasını gizler mi hiç? Aklın alır mı senin?
Salak işte baba salak. Bilmiyor ki. Öt lan bakalım Rıza ne yumurtlayacağım merak ettim ha.
Ferhat, sen evlenmek istiyordun ya kardeşim. E'si işte bu görmüş olduğun biricik kardeşin bir delikanlılık yapıp seni evlendirecek.
Aa, ciddi misin lan Rıza?
<laughs> Ayıpsın. Yalan dediğin şey bizim adresimizi bilmez kardeşim. Kardeşimsin sen benim. Aynen şıp diye evlendirecek seni bu kardeşim be.
Allah Allah. Bak sen şu Rıza'ya. Aferin.
Aferin tabii. Bu Rıza kardeşinizi böyle hor görüp küçümsemeyin Yunus Baba. Cüssemiz küçüktür ama evelallah büyük işler için yaratılmışız be.
Vay be. İyi de lan Rıza. Sen bu Pembe ablayı nasıl kandıracaksın? Hayatta sultana vermez bana biliyorsun.
Sultan almayacağım ki sana zaten.
Almayacağım mı?
Ya kimi alacağım?
Olga. Olga'yı alacağım. Olga Dimitrova.
O kim?
Cennet vatanımıza çalışmaya gelmiş acıcık ecnebi bir vatandaş. Ülkemize çalışma izni alabilmesi için sahte bir evlilik yapması lazım. Parayla.
Git. Ben de adam yerine koyup dinledim bunu baba ya.
Ferhat bir dinle be kardeşim. Ya kız görmeyeceksin. Sadece bir imza atacaksın o kadar. Bir yıl sonra boşanıp hop parayı Indira Gandhi. <laughs>
Rıza, sence bu dediğin şeyi kabul edecek kadar miyim ben?
Doğru değilsin.
Allah'ım ya. Hadi eyvallah o zaman. Salak be.
Yunus Baba sen ne dersin bu işe? Olga ile evlenir misin?
Ben para için evlenecek adam mıyım?
Sadece imza atacaksın. Kadını görmesen bile olur. Ha?
Kadın çok çirkin herhalde. Kocasına göstermediklerine göre.
Sence çirkin mi bu kız Yunus Baba? Allah aşkına söyle.
Aa, bu ne? Bu Olga güzellik kraliçesi falan mı?
Onun gibi bir şey. Düşünsene Yunus Baba. Formalite icabı da olsa böyle güzel bir kız karın olacak. <laughs>
Ben bu kızı karı diye koluma takarsam pembe kıskançlıktan çatır çatır çatlar ya.
Ha şunu bileydin çatlar Yunus Baba. Ortasından cart diye böyle efektli mefekli çatlar vallahi. <laughs>
O zaman ne oturuyorsun? Kalk gidelim evlenelim şununla.
Harbiden büyüksün Yunus Baba. Dur ben bir telefon edeyim hemen geliyoruz diyeyim.
Ulan pembe gacısı. Demek yaşlıyım ha ben. Demek kimse bakmaz suratıma ha. Görürsün sen.
Ha, Kazım geliyoruz biz. <laughs>
Şale'nin girdiği anda Bahadır'ın pozisyonu inceleyin.
Evet.
Hepimiz insanız,
Evet.
Kız Sultan.
hepimiz anlarız. Bir de Şale koltukta otururken yine Bahadır'ın tavrını bir inceleyin.
Kız bu Semra Hanım var ya. Vallahi çok büyük karıdır ha. Çok takdir ediyorum.
Ondan sonra bana hiçbir soru sormanıza gerek kalmaz.
Şimdi efendim, gerçekler ortada.
Gerçekler zaten ortada.
Fakat herkesin bakış açısı çok da
Ortada.
Bak.
farklıdır. Bunu da biliyoruz.
Şu katnem gelinleri gözünü bile açtırmaz ha.
Sizin bu evde her zaman kendi evinizle ilgili ilişkilerin dışında da farklı yorumlarınız olduğu için ve özellikle bu konuyla ilgili de bir takım
Kız ana, yani iyi bir şey mi yapar?
Tabii çok iyi yapar.
kehanetlerde bulunduğunuz için siz öncesinde bu soruyu size soruyorum.
Lan biz kaynanalar olaraktan bu kadının heykelini diksek azdır kızım.
Yoksa tabii ki izleyen herkes, özellikle ben zaten her şeyin farkındayım.
Büyük kadın maşallah.
Bunu şu şekilde söylememek
Canım benim.
Yanlışım varsa düzelt abla ama senin de kaynalıkta ondan aşağı kalır yanı yok maşallah.
gerek belki de. Bu yüzden bu sorumuz sorusu. Fakat bunun en doğru cevabını bence önümüzdeki
Ne yanlışı be dayı. Doğrunun hastasını dersin valla. Baksana zavallı Fatoş'a ne çileler çektirir.
Boş verin be Sultan, benim için kavga etmeyin.
Kız sen çok konuşma da sil bakayım o tavanı. Kontrol edeceğim sonra ha. Ona göre sil. Bir tane örümcek ağ kalmasın. Ondan sonra gel yerleri süpür haydi.
Abla çok korkarım. Allah göstermesin. Düşüp ölecek Fatoş'um sandalyeden be.
Lan düşerse düşsün.
Yanındayım Fatoş'um.
Düşsün ölsün. Sana yeni kara alırız lan. 0 kilometre. Acenta. Daha ne istersin indi.
Allah korusun. Tövbe tövbe. Ben aşığım Fatoş'a be abla.
Sen aşık değilsin. Değilsin. Bak oğlum aşık olduğun zaman ben sana söylerim.
Kız ana. Senin şerrinden illallah yani. Allah'tan reva mı be senin bu kıza yaptıkların?
Vır vır da vır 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 vır. Aman be Semra Hanım'ı dinleyemedim sizi yüzünüzde.
Tabii.
Konuş sen canım. Konuş.
Hayır şimdi ben onu demiyorum, vasıf olarak diyorum.
Maşallah. Ne güzel konuşur.
Vasıf olarak. Yani Pınar vasıf olarak gerçekten.
Çok güzel insansın Semra Hanım.
Şahane. <laughs>
Ödümü kopardın be Ferhat. Allah seni ne yapmasın. Öyle bir de bire çıkılır mı?
Ay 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 korkmuş mu benim şahanem? Ay ay yerim.
Lan bir dur, anam görecek.
Ya bir öpeyim be şahanem. Gıdıdan öpeceğim ama.
Allah Allah. Lan dur. Zülüflü merkep cilvesi yapma bana. Anam görürse ikimiz de doğmalı kabak gibi oyar, haberin olsun.
Yarım saattir burada beklerim be şahanem. Yani bir öpücüğü hak etmedim be.
Doğru söyle lan. Hakikaten yarım saattir bekler misin beni burada?
Vallahi beklerim şahanem. Ağaç oldum burada. Hatta bak çiçek bile açtım bak. Biraz daha beklesem meyve de verecektim ama sen geldin.
Demek beklersin. O kadar çok mu seversin lan beni?
Severim tabii. Yarım saat ne ki şahanem? Gerekirse bir ömür boyu beklerim seni be.
Ömür boyu bekler misin lan hakikaten? Hayır, gerekebilir de yani ondan sorulur.
Nasıl gerekebilir şahanem?
Anam da bu inat olduktan sonra bir ömür beklemen gerekebilir Ferhat.
O da doğru ya.
Lan Ferhat, günün birinde beni beklemekten sıkılıp başkasıyla evlenmezsin değil mi?
Yani olabilir tabii, mümkündür. Yani sıkılırsan başkasına da evlenebiliyor.
Olabilir ha. Boğarım lan seni. Başkasına yar eder miyim ben seni?
Şaka be şahanem, şaka ya. Sensiz yaşayabilir miyim ben? Gel bakayım. Bir öpeyim be.